Hanım, belki de Türkiye'nin dört bir tarafından geldiniz. Hepinizin ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ediyorum bugün bizimle olduğunuz için. Ee, ilk konuğum Yeşim Albayrak. Bir boşanma hikayesi, bir kadın hikayesi. Ee, bir ailenin e, yıkımı aslında. Ee, biz evlenirken de, e, evlenirken çok acele ediyoruz ama e, boşanırken maalesef ki e, boşanmayı, ayrılmayı hiç bilmiyoruz. Yeşim Albayrak'ın hikayesi tam da böyle, buyursunlar. Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Hayırlı Ramazanlar herkese.
Çok teşekkür ediyoruz. Bu arada Ramazan'da haftaya gerçekten bayram geliyor. İnanamıyorum bazen. Yani su gibi akıyor e, zaman. E, Allah kabul etsin oruçlarını tutan herkesin. Yeşim Albayrak İstanbul Gazi Osman Paşa'da yaşıyor. Bir evlilik yapıyorsunuz.
Evet.
E, bu evliliğiniz Onur Bey'le.
Evet.
E, iki çocuğunuz oluyor ama birini maalesef ki kaybediyorsunuz.
Evet, evet.
Başınız sağ olsun.
Görümcem ve kocası yüzünden oldu. E, eşimi üstüme salıyorlardı. Eşim her defasında oraya gitmesine rağmen eşimi üstüme saldıklarında eşim eve geldiğinde tanınmaz bir adam oluyordu. Beni dövüyordu. Bebeğimi mi koruyayım? Kendimi mi koruyayım? Elimde hatta izim de var. Hani madem abileri çok değerliydi benim görümcemin, neden bir gün çalışmadı diye evden kovdu ve benim yanıma sığındı? Hani bildiğiniz evden kovdu, benim yanıma sığındı. Dini nikah kıydık. Birliktemiz oldu. Çocuğum oldu, nikah kıydık. Hamile kaldım, nikah kıydık. Hani iyiydi yani. Kardeşine gidip gelene kadar hiçbir şey yok. Ama kardeşine gidip geldiği zaman aşağılamalar, dövmeler, hani çocuğuma hakaretler, bir tane de dokuz yaşında ellerinizden öper bir kızım var. Ona bağırmalar, bana bağırmalar. Oraya gittiği zaman değişiyordu ya. İşte senin yanına yakışmıyor. Kilolu, işte çirkin, ikinci evliliğini yapmış. Böyle yapıp üstüme salıyordu hep kocamı. Görümcemle kocası.
E, eşinizin de şahsiyeti yok muydu ki dışarıdan gelen bu sözler onu etkiliyordu?
İşte etkiliyor. Aklı yok mu artık, şahsiyeti yok mu, ne bilmiyorum ama eşim bana anlatıyordu. Sonradan pişman oluyordu. Anlatıyordu dövdükten sonra. Yüzüme yastık bastırdığı bile oldu hamileyken.
Hangi hamileliğinizde?
Ölen oğlumda. Yani bastırdı yani. Yani geber sen de geber, kızın da, oğlun da gebersin dedi. Ve benim büyük kızım bunlara hep maruz kaldı. Şu anda kaygı bozukluğu var. Anne sana bir şey olacak mı? Anne kardeşime bir şey olacak mı? Babam gelecek onu kaçıracak mı? Şu anda psikiyatri ilaçları kullanıyor benim.
E, çocuğunuzun vefatından sonra böylesi şiddet eğilimli birinden bir daha çocuk sahibi oldunuz mu?
Evet oldum. Neden oldum? Yine kardeşimle kavga ettiler. Araları açıldı.
Düzeldik yani, iyiydik yani. Dedi düzeldim, namaza başladı. Çok yani bildiğiniz iyiydi. Ta ki görümcem benim değer hamileliğimi öğrenene kadar, öğrendikten sonra Nesrin Mutlu'yu ayarladık kardeşine, abisine.
Eşinizle ne kadar süredir ayrısınız?
İki buçuk sene olacak.
O nerede yaşıyor?
Nesrin Mutlu'yla beraber.
Ortak bir evde mi yaşıyorlar?
Ya öyle öyle duydum ben. Yanına yaklaşamıyorum. Bana koruma kararı çıkarttırıyor.
Size niye koruma kararı aldırıyor?
Yaptığım bir şey yok. Dövüyormuşum, yapıyormuşum işte e, hep iftira yani. Yaptığım hiçbir şey yok. Çünkü iki tane çocuğum var. Sakat benden var, onlara bakmak zorundayım. Onlara yemin ederim vaktim yok. Kadın beni görüyor şimdi buradaysam kadın beni orada gördüğü gibi kaçıyor.
Nesrin Hanım sizi uzaklaştırma alıyor.
Eşim de alıyor. Tabii tabii.
Eşiniz de alıyor. Şu an devam eden bir uzaklaştırma kararınız var mı?
Evet, Nesrin iki üç gün önce aldı.
Hı hı.
Eşim de bir ay önce aldı.
Hı.
Evet. Hani
Ama sizin fiziki anlamda onların bulunduğu bölgeye gitmediğiniz, ne bileyim ya da onlara ulaşmadığınızı e, ispatlayabilmeniz mümkün.
mümkün ama şey yapmıyor. Benim kızım zaten Nesrin Mutlu'nun annesiyle aynı yerde okuyor. Aynı sokakta okuyor.
Ha, her koşulda zaten bir bağlantı olduğu için hani sözlü anlamda.
Ha, aynen aynen.
Hı hı. Peki bu
Ee, kızımı almaya gidiyorum. Bana diyor ki işte kızım orada otomatikman bakkala gidiyor. Kızıma diyor ki senin ne işin var burada deyip hakaret ediyor kızıma.
hı hı.
Ben çıkmasam benim kızımı dövecek. Söz konusu çocuklarımsa anneliğim girer ortaya.
Döver misiniz peki?
Çocuklarıma zarar gelirse aslan kesilirim.
Asla. Ee, Onur Bey'le iki buçuk yıldır ayrı yaşıyorsunuz ve iddianız şu ki o Nesrin Mutlu denilen kişiyle görümcenizin arkadaşıyla beraber yaşıyor.
Evet. Evet. Evet, evet.
Sizin şu anda ortak bir çocuğunuz var. O çocukla baba ilgileniyor mu, görüşüyor mu?
Evet. Hayır, kesinlikle.
Görüşmüyor. Telefon attığında Onur Bey merhaba, hoş geldiniz.
Kırklıyken iki kere geldi.
İyi günler, kolay gelsin.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. Eşiniz Yeşim Hanım buradalar. Ee, biz iki buçuk yıldır ayrı yaşıyoruz ve çocuklarına bakmıyor iddiasında bulunuyor. Bu ayrılık sürecinde hani babalık görevlerinizi yerine getiriyor musunuz?
Ee, Esra Hanım, e, şöyle söyleyeyim. İki buçuk senedir ayrı yaşıyorum. Ayrı eve çıktım. Nafakasını düzenli olarak ödüyorum.
Hı hı.
Ee, benden daha öncesinde bir sürü şikayetçi oldu. Onun yüzünden birkaç sefer ceza aldım. Para cezası, hapis cezası falan. Öyle bir şey, e, hapse girmedim ama benim başımı çok belaya soktu. Ben de o yüzden uzak duruyorum. Nafakasını ödüyorum. Boşanmaya çalışıyorum. Boşanmayı kendi istemiyor. Onu hiçbir şekilde de aldatmıyorum.
Ver tazminatımı, nafakamı, boşanalım.
Tazminat diye bir şey yok.
Evet, tazminatımı, nafakamı vereceksin.
Benim zaten şeyim yok.
Kadına yüzük almasını, ev dizmesini, üstüne motor almasını biliyorsun. Çocuğuna mı geldiği zaman para vermiyorsun? Hayırdır?
Yani ya sen bir sus, ben seninle konuşmuyorum şu an.
Niye susacaktım? Niye susacağım? Ben buraya çıktıysam hakkımı, çocuğumun da hakkını, kendi hakkımı da savunacağım tabii.
Akıllı olsa çıkmazsın oraya. Nafakanı almıyor mu?
Neye nafaka veriyorsun Onur? Kim yatırıyor bana nafakayı? Nesrin Mutlu. Şimdi de ne? Kemal Fazlıoğlu diye biri yatırıyor.
Doğru mu? Nesrin Hanım mı yatırıyor nafakayı ya da e, çocuklarla ilgili ihtiyaçların parasını?
Verdiğin üç bin lira.
Hanımefendi benim hacizim olduğu için başkalarından yatırdım.
Tabii tabii.
Benim
Peki Nesrin Hanım'la
Tabii.
üstüme bir sürü haciz var.
bir e, gelecek planınız var mı?
Tabii.
Nesrin Hanım'la evlenmeyi planlıyor musunuz boşandıktan sonra?
Hayır hayır hayır. Hiçbir şekilde hiçbir şekilde. Benim onunla hiçbir şekilde bağım yok.
O yüzden mi nişanlıyım diyor. Millete o yüzden mi nişanlıyım diyor Onur. Onur Albayrak o yüzden mi nişanlıyım diyor.
Başkasıyla olabilir. Benim, benimle öyle bir şey olduğu yok. Ben öyle bir şeyi kabul etmiyorum.
Ya herkes söylüyor, merak etme. Seni se-
Kardeşiniz değil, niye Nesrin Hanım yatırıyor? Orayı anla- anlayamadım ben nafakayı.
Ya benim üstüm haciz olduğu için birkaç arkadaşıma rica ettim.
Tamam.
Arada ondan gitti. Arada Kemal abilerden falan attım.
Nesrin Hanım neyiniz olur?
Arkadaşım kaç senelik benim burada komşum.
Yalan söyleme.
E, e, eşinizin,
Bekarlığımdan beri arkadaşım.
Yalancı.
sizin iddianız ne?
Ya kendisi zaten aynı apartmanda oturuyorlarmış daha önceden, evet. E, kendisi ya kendisi de söyledi zaten, şahitlerim var. E,
Siz buraya geldiğinizde Nesrin Hanım'la kocam beraber yaşıyor
Hanımefendi.
evet yaşıyorlar.
dediniz mi?
Alo.
Evet.
Siz beraber mi yaşıyorsunuz Nesrin Hanım'la?
Hayır ya, hayır Esra Hanım ya. Öyle bir şey yok ya. Öyle bir şey olsa zaten...
Yaşıyorsun, yaşıyorsun. Yalan söylüyorsun şu anda.
Ya boş boş konuşma Yeşim, oradan bir sus ya.
Tabii zora geldin, televizyona çıkmam zannettin değil mi?
Allah Allah. Ya
Ben çocuklarım,
Şimdi
çıkarsan çık, rezil insansın zaten.
çocuğumun hakkını istiyorum Onur. Ona yedireceğine çocuğuna ver.
Onur Bey, şş,
Benim çocuğum astım hastası. Haberin var mı bundan?
e, şunu öğrenmek istiyorum sizden. Şimdi Nesrin Hanım'la sizin hep ilişkiniz olduğunu iddia ediyor. Eminim boşanma davanızda da bununla ilgili önemli bilgiler de vardır ama şunu merak ediyorum.
Kendi de söyledi zaten.
Hani Nesrin bu kadar topun ağzındayken Nesrin Hanım mesela koruma aldırıyormuş. Ee,
Yaptığım bir şey yok ki.
Esra Hanım, ben bu suçlamaları kabul etmiyorum.
heh. Nesrin Hanım niye koruma kararı aldırıyor eşiniz Yeşim Hanım'a?
Boşanma davasındayız zaten. Yeşim, Yeşim sürekli saldırdığı için alıyor.
Evet, bir şey yapmıyorsam niye o koruma kararı alıp beni görünce kaçıyor?
Efendim?
Yeşim sürekli Nesrin'e saldırdığı için alıyor.
Ya yalan söyleme, var mı elinde ispatın?
Kaç sefer gittin kapısına, polis çağırdı senin için?
Ya benim kızım, benim kızım aynı orada okuyor, okuyor. Ben çocuğumu nasıl alıp da başka yere vereyim? Benim çocuğum senin yüzünden kaygı bozukluğu yaşıyor.
Beni bile kaç sefer şikayet etti. Ya boş konuşma. Beni bile kaç sefer şikayet ettin ya.
Ya hep böyle söylüyorsun. Benim kızım aynı orada okuyor.
İnsan ol, insan ol, ayrıl git hayatından, çık git yeter ya. Seninle mi uğraşacağım?
Ver nafakamla tazminatımı, boşanayım. Niye vermiyorsun? Çünkü Nesrin'e yedireceksin.
Nafakanı alıyorsun ya oğlum zaten. Nafakanı almıyor mu?
Oğlumun parasını alıp Nesrin'e yedireceksin. Ölen oğlumun var ya, onun parasını da alıp oğluma Nesrin'e yedireceksin. Araba alacağım.
Onlar ne parası alacak?
Evet, ben e, hastane yüzünden oldu, bilerek götürdü zaten. Planlıydı. Hastane yüzünden öldü benim oğlum ama e, getirme buraya karını.
Hmm.
Ölür, bebek ölür diye, diye dedi. Hatta arabamız vardı, ortak aldığımız. Arabayı sattık. Kardeşi e, Buse Mutlu oraya götür diye.
Siz e, hastane sebebiyle çocuğunuz öldüğü için hastaneden tazminat alıyor.
Evet evet, bana da diyor ki almadık, davamız var.
Aldınız mı?
Bana da diyor ki ben diyor o diyor tazminatla diyor. Ben tazminat istemiyorum, ceza alsın istiyorum. Ben o tazminatla diyor araba alacağım diyor, borçlarımı ödeyeceğim diyor. Ha, bu kadar mı karaktersizsin be?
Oğlunuzun ölümü hastanenin vereceği tazminat geçim kaynağınız mı olacak?
De.
Buyurun.
Bir Yeşim'i susturun da ben bir konuşayım ya. Vır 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 konuşup duruyor.
Evet, dinleyin lütfen. Buyurun. Ya ben şu şeyi de öğrenmek istiyorum. Bu hastane olayında.
Utanma olsa, Yeşim de utanma olsa çıkıp orada Türkiye rezil etmez.
Utanma yok kalmadı artık. Sen yaptın.
Utanmazsın, çıkmışsın oraya konuşuyorsun ya.
Bana iftira atıyorsunuz. Ben Nesrin Mutlu'ya ne zaman bıçak çekmişim ya? Ne zaman bıçak çektim ben Nesrin Mutlu'ya?
Bir sus ya, bir sus ya.
Ne zaman dövdüm?
Peki Nesrin Hanım'a fiziksel bir saldırıda bulundu mu ya da kesici bir aletle kendisine saldırıda bulundu mu?
Esra Hanım kaç sefer kapısına gitti, çocuk onun yüzünden işe bile gidemedi.
Ya yalan söyleme ya. Ailesiyle konuştum.
Ama siz de dinleyin ama ya. Evet.
Sizin hatanız bunu oraya almanız yani en büyük hatanız.
Valla benim hatamı, benim yaptığım işi, programı eleştirecek son kişilerden birisiniz.
Tabii üste çıkacak ya.
Sorularıma cevap verin. Ben neyin ne olduğunu gayet iyi biliyorum. Size bir soru soruyorum. Nesrin Hanım'a fiziksel bir saldırıda bulundu mu? Bir soruyu da boşuna sormam.
Ya bulundu tabii, kaç sefer kapısına gitti. Diyorum ya size.
Peki Nesrin Hanım'a saldırma sebebi nedir?
Bu niye pol devletin polisi yok mu?
Niye Nesrin Hanım onun düşman kuvveti?
Ya bize iftira atıyor, adımızı çıkarmaya çalışıyor sürekli.
Ha, o kadar insan var.
Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.